Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Öyle bir dama geldik ki öyle bir dama. Maşallah. Yordu. Burada helikopter alan herhalde. İlker abi selamun aleyküm. Bu ne ya abi, hoş bulduk.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ne abi, nasılsın abi?
Vallahi iyidir abi.
Merhaba. İlker abim eski kuşçulardan.
Merhaba.
Abi kaç yıldır sen bu işi yapıyorsun? <laughs>
Abi otuz yılımızı devirdik.
otuz yılı devirdik. Maşallah abi. Şimdi e, İlker abim bu damın kuzenlerinin olduğunu bize e, ifade etti. Biz de kendisinden e, oturuyorduk zaten damımızda. Gidelim kuşlara yem verelim dedik. Bir yandan da video çekelim dedik. Değil mi abi?
Evet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Şimdi bunlar ne abi? Sen biliyorsun zaten bunların seceresini.
Heh, sevenlere bol gıdalar. Şimdi bunlar hep keşbir, çakmaklı, çakmaklı alacası.
İnşallah. Ne bunlar? Karışma kuşu mu abi?
Bunlar kendilerin yenileri, genç.
Ha, genç kuşlar karışmaya hazırlık olacak bunlar.
Heh, ha, yavrudan. Bunlar bunlar karışmaya hazırlanacak seneye.
Hmm. Şimdi
Bunlar bunlar yaşını tamamladı.
kırpımı yemiş, dinleniyorlar.
İstirahatteler. Heh, dinleniyorlar.
Ama bir şey diyeyim mi? Bu kümesler ne böyle ya maşallah.
Ha, kümeslerimiz güzel.
Şunların ışıklandırmasına falan bak.
Aynen kardeş.
Vallahi severim böyle kümesi biliyorsun.
Ha.
Böyle damı severim.
Aynen. Darısı sana.
İnşallah biz de yapıyoruz abi yavaş yavaş. Bu konarga altı komple çitli abi değil mi?
Aynen böyle de gel. Böyle de gel.
Evet, burası da iki numara.
Burası da daha kırpılmamış. Anladın mı?
Genç kuşlar yine.
Genç.
Hı.
Yani yaşını yeni doldurmuş.
Evet.
Burada güzel elvanımız da var. Postamız da var.
Hı.
Lizimiz de var. Bunlar da böyle bir güzellik.
Bak sarı güllü de var. Severim.
Ha, sarı, kırmızı.
Bende de var. Bana Japon Macar varmış bak karşıda.
Bunlara ben ha, bunlara ben güllüyü müllüyü aç.
Bunlar erkek hep abi bildiğim kadarıyla.
Bunlar hep erkek. Bunlar hep ha yok.
Dişiyle işi yok zaten bu damın. Çubuksuz göğ da varmış bak.
Yok. Ha. Çubuksuz o iki kardeşti. Şu kesin erkek olduğunu belli etti. Ona takım taktık.
Ha, bu belli değil.
Ha, bu daha belli değil.
Aynı karın kardeşi.
Ha, aynı karın.
Vallahi yerler, kümes.
Ha.
Maşallah fevkalade. Ben zaten burayı işe giderken görüyorum. Ana yol, çarşının ortası burası arkadaşlar bu arada.
Ha. Evet.
Zaten bunun altı komple çarşı merkezi.
Yerlerim aynen. Yer, yerimiz merkez.
Esnaflar, dükkanlar. <clears throat>
Yerimiz merkez kardeş.
Ağam burada oturma yeri de var ha. Vallahi burada oturma yeri de var. Helikopter pisti bakın arkadaşlar. İşaret de koymuşlar ki. Bu işaret ne işe yarıyor abi? Sence bunun bir ifadesi var mı bir şeyi?
Ya bunlar karışma kuşu yaptıklarından böyle pist bura diye yani gösteriye gibi bir şey.
Ha. Ha, kuş yerini öğrensin diye yani.
Ya.
Kapının üstünde de kırk beş yazıyor. Acaba kırk beş kuş var diye mi?
Yok, bir ara sayım alıyorlardı, bırakıyorlardı.
Oy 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 oy. Bura şey.
Bura, bura karışma kuşu.
He, karışma kümesi bura.
Ha, karışmayı yapan bunlar.
Zaten kapının genişliğinden şuna bak.
Karışmayı yapan bunlar.
Kapının genişliğinden belli. Kameramız da var herhalde maşallah şurada.
Ha, sesli kameramız da var, kadar var.
Aşağıda Doberman da var arkadaşlar. Onları çekmedik.
Ha.
Çekeceğiz. İki tane Doberman var kapının girişinde.
Ha.
Bak fındık ispira.
Fındık ispirimiz, kanat postu.
Ara, arıyorum bulamıyorum.
Ona dişi arıyorum.
Arıyorum bulamıyorum ben.
Biz de ona dişi arıyoruz.
He, bulamıyorum vallahi.
Bunları aldırdık onu da.
Buna bir diş, dişi arıyor.
Bu karışma kuşu değil bildiğim kadarıyla.
Bunun hepsi karışmacı.
İspir de.
İspir de. İspir de karışmacı.
Maşallah maşallah. Bu yavru dışarıda kalmış herhalde ya.
Heh, o, o dışarıda kalır.
Şu alt tarafın çünkü ayağında çıt çıt siyah, sarı siyah.
Heh, aynen. Aynen.
Hepsinde sarı siyah var.
Aynen.
Burada biraz herhalde eksiltme olmuş abi sezon bitince. Çünkü ben bilerek daha fazladır bu kuş.
Fazlaydı, fazlaydı.
Hı.
Birazını, birazını çıkarttık.
Hı.
Yerine takviye yavrulardan yapacağız.
Şu öten kır mı abi?
Evet, dur abi.
Kır posta.
Heh, ondan, ondan bir tane daha var bak ileride.
İki tane var ondan. Ha, iki tane var.
Heh.
Opal da var bak.
Heh.
Opal da varmış burada.
Opal da var.
Vallahi kaliteli kuş. Bunu her adam böyle kuş bırakmaz karışmaya.
Heh. Aynen abi, bizim bıraktıklarımız bunlar.
<laughs> Maşallah. Nasip olursa inşallah bir gün karışmaya da geliriz buraya, izleriz.
Kanatlı da çekeceğiz. Kanatlı da çekeceğiz. Bizi takip etsinler, kanatlı da çekeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Şu çitlilere bir bakalım mı abi, yavrulara, çitlilere?
Yavruları. Bunlar yeni yeni sün olanlar. Bunlar yeni yeni sül olanlar kardeşim.
Anadan babadan düşen, yeni sün olan ee,
Heh, heh. Bunların da analarını babalarını da çekeceğiz şimdi.
evet yavrularımız buraya alınıyor. Hem damı öğreniyor hem de böyle seyip kalıyor, sün oluyorlar.
Aynen. Ha. Deyip kalıyor, sün oluyorlar.
Zaten şu keşfir erkek herhalde ötmeye başlamış.
Aynen. Evet.
Kendini bayağı şu an yumurta falan da var ama.
Ha. Ya işte bu eke olanlar, kızanlar var ya, içinde dişi çıkanlar.
He, he.
İşte ötüyorlar.
Çit oluyorlar kendi kendilerine.
Ha, onlara, biz onlara şey yapmıyoruz. Yani evsinsin diye.
Arkadaşlar konargayı aynen biz de böyle yapacağız.
Heh.
Ee, U S B şıngıl.
Çekme örtlerimiz var.
Aynı biz de böyle yapacağız. Yani çekme örtler zaten iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on, yirmi tane çekme ört var. Buraya konanın işi kötü.
Heh. Hoş geldin diyoruz.
Buraya konanın işi kötü. Konana af yok.
Burada dört renk.
Evet. Bir çift karagüllü.
Sarı, kırmızı, iki çift kırmızı, bir çift sarı, göğgüllü, kara güllü.
Göğgüllü. Allah Allah, göğgüllü çıktı.
Heh.
Çok muhteşemmiş ama bak yavrusu da var sanki altta.
İçeri, heh. İçeriye aldıklarımız, yavrularımız buradan gelenler, güllülerimiz.
He.
Kendi damımızdan.
Her yerde yavru var baksana, yerde falan.
Aynen.
He. Bu yumurtalar ne ya, her yer yumurta?
Aynen kardeşim. Yumurtalar bazılarını kendiler vazgeçmişler.
He, zaten şey sivri falan da çıkan olmuş.
Heh, ondan dolayı. Aynen. Aynen.
Ağdarı var abi önünde kuşun. Yani ara ara mı veriliyor?
Ağdarı ara ara bundan veriyoruz ki şey yapmasın, yığılma yapmasın çitler diye.
He. Anladım abi.
Şimdi sürekli aynı yemi yiye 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 değişiklik olsun diye bazen de tiksiniyor ya baba.
Ha, değişiklik olsun diyorsun. Burada tutsak yeri mi yoksa abi?
Yok burada burada nasıl diyeyim sana, gel. Kendi damızlıklarımızdan, keşbirlerimizden, lizlerimizden he, bunları bize hazır.
Ha, ayırdık çit edeceğiz diye.
Yani bunları da ihtiyacı olduğunda koyacağımız dişiler hazır.
Anladım.
Izgın dişi bunlar.
Maşallah.
Ha, elden alana kadar kendi dişimizi damızlık yapıyoruz.
Tabi tabi. En güzel abi.
Ha, kapı cücüğümüz, kapı cücüğü.
Bildiğin aslı nesli belli kuş yani.
Ha.
Benim sarı macarı biliyorsun.
Ha.
Sabah gitti mesela, karıştılar, aldı götürdü de umudu kestim, akşam altıda geldi.
yedi sekiz saat sonra geri geldi.
on iki saat sonra geldi.
Ha, ya.
Bitmiş. Hayvan bitmiş bak. Dişi kuş. Damızlık.
Ha.
Damızlık. Yarın bir gün kendi macarlarımdan birine vuracağım onu inşallah.
Gel kardeş.
Şimdi nereye geçiyoruz abi? Bura ne?
Burada çitli yerimiz.
Şurada oturma yeri, oraya en son bak.
Ha.
Bak şurada da bir Viking var arkadaşlar. Dikkat edelim. Şurada da bir Viking var.
Ha. Gel.
Bura çitli yeri mi abi?
Bura çitli yer abi.
Oy anam oy.
Abi bu dam e, herkesin hayalindeki dam diyebilirim.
Maviş keşbirleri yeni koyduk. Dişiler, erkekler kendi karışmacılarımızdan.
Maşallah abi. Şunlar.
Heh.
Şöyle bir yakından alalım.
Yeni çit ettiklerimiz. Çek abi.
Şunlar mavi keşfirler.
Heh, maviş keşbirler.
Bunun bende güllüsü var.
Tamam.
Dişiye bulacağız inşallah.
Heh. Bunlar da yeni. Daha dün akşam koyduk.
Şunlar he, gördüm evet.
Şurada bir çift İsrail yaptık. Par İsrail.
Şöyle biraz yakından alayım. Önüne suluk gelmiş hayvanın.
Şimdi bu kuşlar da bir Antep'ten bir arkadaşımız sağ olsun. Sağ, sağlam.
Yeni ha, yeni geldi.
Heh. Bunlar yeni kan olarak heh, katılacak.
Karışmaya katılacak. Yeni ekstra güç verecek kuşa.
Heh. Biz şu an bunları karantinada bekletiyoruz.
Evet.
Kuşun içine katmadık.
Bak şöyle moru çok severim bilirsin.
Aynen. Sürmeli gözleri de.
Maşallah. Zehir gibi aynen öyle.
Heh.
Şimdi bura çitlimiz abi, doğru mu?
Ha, burada da burada da döşü güllü güllümüz gene var.
Evet.
Güllümüz gene var. Kara keşbir İspanyollarımız var abi.
İspanyol var.
Kara gümüş kuyruk güllülerimiz var abi. Burada da yine genç
Bak burada da şey dolanıyor. Neydi şu? Bıldırcın mıydı?
bıldırcın. Heh.
Bak ondan ben de koyacağım dama bir tane.
Ya.
Ehlez, şunlar ehlezin fulyasızı postası gibi bir şey. Bu neymiş abi ya?
Yok. Bak onun kardeşi de var yukarıda. Onları çekelim. Bunlar da yine bunlar da yine sağlam.
Bunlar da mı taze kan abi?
Ha, bunlar taze kan.
Bunlar hep karışmaya eklenecek kuşlar.
Bun, bunlar da karışmacılara eklenecek bu kuşlar.
Şöyle bir yakından detaylı çekeyim. Bak bir tane de opal var.
Heh.
Opal dişi dediğin bu mu?
Opal dişi dediğim o.
Oo bak hele bunu. <laughs> Vallahi ederlerse bunu kimseye vermeyek.
Sana he derlerse döndürürüm. Tamam.
Bunu kimseye vermeyek. Dur açmayak burayı.
Heh. Aynen.
Burayı açmayak.
Aynen.
Allah muhafaza.
Ha.
Gerçi çıksa da bir yere gidemez. Üstü telli de.
Çek bir yere gitmez de.
Rahatsız etmeyelim.
Vuruyor kendini ya.
<laughs> Aynen rahatsız et.
Aynen onun için.
Çünkü sahibi burada yok arkadaşlar.
Ha, aynen.
Biz İlker abimle damda oturuyorduk. İlker abi dedi böyle böyle yemleyeceğiz.
Ha.
Ee, ben de dedim abi gel, gel, gelelim görelim. Hatta davet etti bizi. Bizde de bir opal erkek var. Dişi arıyoruz. Aha bak burada da dişi varmış.
Ha şu. Buna da ver ver ver.
Dilerlerse erkeğe ben kendilerine vereyim, yavru versinler bana. Dilerlerse dişiyi bana verse ben kendilerine yavru vereyim.
Aynen.
Nasıl derlerse isterse parasını da verebilir.
Tamam, bunu satın aldılar sorarsın.
Sıkıntı yok.
Yani satmaya he derlerse alır.
He. Soralım. Ee, çünkü bir çift opal yapacağız.
Evet.
<coughs> Kırmızı mülemans. Mülemans da yapacağım. Bir çift de kırmızı mülemans yapacağım. Şimdi oraya mı geçiyoruz?
Gel.
Ağam bitmiyor, bitmiyor. O bu. <laughs> Ağam bitmiyor, bitmiyor.
Gel abicim.
Maşallah bak. Boydan boya. Ağam bura çiftlik ha.
Bunlar, bunlar şey, keşbir, keşbir akkuyruk Burak.
Bura çiftlik usta. Burada Allah ne verdiyse.
Heh.
Şöyle sıradan sıradan bir bakalım.
Keşbir. Heh.
Burada akkuyruk keşfir bunlar.
Keşbir, keşbir ak. Evet.
Kara keşfir akkuyruk zor bulunur.
Heh.
Zor bulunur.
Posta kara keşbir akkuyruklar.
Aynen. Posta bir de. Bak bir çift burada arkadaşlar. Kara keşfir akkuyruk posta.
Heh.
Şurada Macar var herhalde, bilmiyorum. Mülamastır veya Macardır.
Kırmızı kırmızı macar var. Küçük fındık macar.
Fındık var. Ha, şundan bak ha.
Heh. Onun dişisi yatıyor.
Evet.
Bu keşmirlerin sadece ikisi, üçü hariç hep ak kuyruk abi.
Ak kuyruk.
Hepsi ak kuyruk bunların he.
Evet evet. Ak kuyruk keşfir baba.
Şuradakiler de ardizon herhalde.
Ardizona diyorlar bunlara.
Beneklisi.
Ha.
Benekli ardizon. Şöyle ben bir güzelce gezdireyim abi kamerayı.
Gez abi gel.
Herkes de görsün. Böyle dam Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Bol bol maşallah. Bol bol maşallah diyelim. Burada çünkü çok büyük emek var. Yılların emeği var burada.
Yılların emeği. Beş yıllık bir yemek var bu.
Burada beş yıllık emek varmış arkadaşlar bakın. Benekli ardizon. Bu kuşlar yani bunun çiti on beş bin yirmi bin var.
Var.
Şu akkuyruk keşfirler aynı keza. Yani burada çok değerli kuşlar var. Tüyü başına hayrını görsün abilerim. Geçen biz de kendilerini misafir ettik. Bir şey ikram edemedik. Biraz sıkıntılı bir zamanda ama sağ olsunlar geldiler.
Yok yok yok.
Yine gelecekler inşallah. Biz de de oturacağız.
Ağzımızın tadı bozulmasın değil mi? Şu arkadaşım.
Eyvallah. Evet. Bu, bu nedir abi şu ortadaki kepezli?
Abi
Yani bu biraz farklı bir güvercin yani.
farklı bir ırk, güzel bir ırk. Onun onun bir kardeşi de burada.
Bunlar posta gibi yani.
Ha.
Sanki şey ehlezin postası.
Ya işte sırtı ehlez gibi de bu hayvanları da bu şekilde.
Kırıp herhalde biraz üretmişler.
Ha.
Ağam şütlü yerine bak ya.
Evet.
Allah Allah. Ya kümes dediğim böyle olacak ya. Dam dediğim böyle olacak. Tertemiz olacak. Mürekkep.
Ha, mürekkep dişisi orada.
Aa, ciddi. Sanki erkeğe mi orada?
Yavrusu orada. Aynen. Burada yatıyor.
Erkeği orada.
Karşıda keşbir yatıyor mavişler.
Burada İspanyol var.
Lizler yatıyor.
Mavi keşfir var. Yani hep üst düzey.
Ha.
Son zaman kara gümüş güllü bak.
Aynen. Ha.
Kara gümüş var ama güllü.
Güllü.
Bendeki de var. Bendeki de güllü biliyorsun. Benim yavru da güllü.
Evet biliyorum.
Vallahi bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani dönemin en popüler, e, en üst düzey, en üst seviye e, kuşları aha bu damda. Yani abilerim yapmışlar ama en üst seviye yapmışlar.
Aynen.
Yani baksana şuraya, şu bölgeye bak. Yani kuş sürekli burada seyip mis gibi. Bak şuraya dört koymuşlar. Muhtemelen yabancı kuş geliyor bunların üstüne konuyor.
Ha, güneş güneş görüyor.
<laughs> Aynen.
Hava alıyor, çimiyorlar, geziniyorlar.
Ha. Heh. Hayvan sürekli burada seyip. Vallahi burada var ya ip gibi yavru ürer. Allah'ım esirgesin. Çok güzel yavru ürer. Müsaade var mı abi? Şu oturma yeri
Gel.
benim ilgimi çekti. Yani bir misafir geldiği zaman bakın arkadaşlar. Damın koru bu. Buyurun. <clears throat> Evet, burada da bir ev var arkadaşlar. Bir ev. Yani burada sadece güvercin için yapılmış bir alan burası. Bilginiz olsun. Allah'ım esirgesin, görüyor musunuz? Yani burada oturma yeri biraz dağınık olabilir.
Camdan kuşumuzu da seyrediyoruz.
Heh, buradan kışın bak televizyon dahi, maç dahi izleniyordur burada bildiğim kadarıyla.
Ha. Ha.
Tuvaleti, lavabosu, dolabı, yiyeceği, içeceği, Allah esirgesin, her şey. Her şey. Ha, kuşun ilacı.
Her şeyimiz burada.
Acıktın mesela burada bir şeyler yapabilirsin. Abi, abilerimizin emeğine sağlık.
Aynen.
Abilerimizin emeğine sağlık. Maşallah diyelim.
Aşağıda Dobermanlar da var. Dobermanlar. Köpek severlerin bilgisine. Bir tane de ben alırım İlker abi.
Kahve de yapayım mı?
Yok abi hiç zahmet etme, benim orada içeriz kahveyi. Sen istersen yemle abi kuşu.
Tamam.
Ben etrafı biraz daha çekeyim.
Tamam.
Burada mangal. Allah Allah.
Mangalımızı yakıyor.
Ağam bu, bu adamlar bu işte nirvana ya. Bu işte nirvana bu adamlar yani. Abi bunlar kuşçuysa biz neyik ya? <laughs>
Biz de kuşçuyuz kardeş.
Biz de kuşçu. Bizim kuş her şeye konuyor usta de.
Evet neyse o kardeş.
<laughs> Öyle usta öyle. Aa benim arkadaşlar konargam da bu şekilde olacak Allah'ın izniyle. Aha genişliği de böyle olacak. Benim genişlik de bu kadar olur İlker abi ben bilerek. Şimdi yeni yapacağız ya. Aha bu kadar olacak benimkinin genişliği. Bundan ama bir tık yüksek olacak sanki benimki. Evet. Bir tık yüksek olacak. Ben de inşallah bu şekilde yapacağım konargayı. Ben yeşil düşünüyorum şıngılı. Ee, bu şekilde de olabilir. Bakacağız. Ee, onu değerlendireceğiz. İnşallah biz de e, konargamızı bu şekilde yenileyeceğiz. Ben çekme örp e, yapmayabilirim. E, bu çekme örp biraz teferruat. Ağam bunu nereden biliyorlar hangisini? Aa, numara var ağam. Numara var üstünde.
Abi bir taraf dokuz, bir taraf on.
Anladım anladım. Üstünde numara var. Tek tek yirmi tane olmasının sebebi o zaten.
Ha? Alt ipler altın, üst ipler üstün.
Ee, ben de diyorum anladım anladım. Alt ipler alt, üst ipler üst. Ben de diyorum nereden biliyorlar? Bu da kuşun <laughs> yemi vesairesi. Güzel. Allah'ın böyle dam herkese nasip etsin arkadaşlar. Ee, gerçekten fevkalade üst düzey. Ee, ben de ilk defa hayatımda ilk defa ben de böyle bir dama çıkıyorum. Böyle bir şeye şahit oluyorum şahsen. Şuraya bak. Dam tamamen kuş. Tamamen güvercin için oluşturulmuş bir dam. Yani şunu ifade edeyim. Burada ee, karışma yaparken misafirin geldi. Aha bak. Soğuk mu hava? İçeride otursun, izlesin. Hiç sıkıntı yok. Bak her yer ışıklandırma. Burası bir top sahası nasıl ışıklanıyorsa, bir e, futbol sahası nasıl aydınlanıyorsa aynı o şekilde aydınlanıyordur. İşaret olayına ben aşırı takıldım. Onu ifade edeyim. Bunu ben de e, deneyebilirim. İlker abi ne diyorsun? Bunu biz de deneyebiliriz ya. Bu işaret olayı fevkalade bir durum ya.
Abi zoraki inişler, acil inişler hep biz.
Aleykümselam. Bir abimiz de geldi. Abi hoş geldin. Video da çekiyoruz. Hoş geldin. Buyur. Sen de mi bu damdasın?
Evet, bu da bizden yeğenim.
Eyvallah eyvallah.
Gel Ali baba, şuradan yem alalım.
Vallahi ne yapalım, biz de geldik, hem de kuşları çekelim hem de damı çekelim. Böyle damı ilk defa görüyoruz. Şu Dobermanları da bir çekeyim bu ara sen gelmişken. Arkadaşlar burada bizim ee, bekçilerimiz de var.
Usta bunlar bunlar adamı yer.
Parçalı.
Bunlar adamı yer. Yani Allah muhafaza şuraya bir düşsen, ulan orada. Buraya bir düşsen seni burada herhalde bir iki üç parça olarak çıkartırlar. Birazını yerler.
Hiç belli olmaz.
He, kardeş aman.
Vahşiyle.
Kapalı değil mi? Sıkıntı yok. Aman açma ha.
Kapalı kapalı. Yok yok, sıkıntı yok.
Gözünü severim, tamam. Şuna bak ya bak. Bunlar bekçiler arkadaşlar. Böyle bir damın böyle de bekçileri var işte. Aha. Aha. Kamera da var. <clears throat> Böyle bir iki çift Doberman da var burada. Ama adamlar Doberman'ın çiftlisinde yapmış vallahi. Vallahi adamlar Doberman'ın çiftlisinde yapmışlar. <laughs> Bir çifte Doberman var. Ona da dikkat etmek lazım. Vallahi ben aşırı e, beğendim. Allah herkese nasip etsin. Çok güzel yani gerçekten. Maşallah. Tünekler olsun. Yani kümesler olsun, gerçekten fevkalade süper bir e, dam. Şöyle ben biraz size çekeceğim. Biraz da ağırmış kapılar. Karışmak şunu. Evet. Kırpostalara bak maşallah. Ama bundan bulmak zor ha. Bulsak biz de alırdık bir tane. Yani genel anlamda e, çakmaklı mor var ama içinde çok kaliteli kuşlar da var. Yani lizler var, keşbirler var. E, bakın fındık ispir var, opal var. Kırpostalar var yani e, tip var. Zaten bunun birazını azaltmışlar arkadaşlar. Tamamı da bu değil. Onu da ifade edeyim. Yani sezon bitince zaten e, pislik yapan, karışmadan geç gelen, efendime söyleyeyim yaş almış, e, karışmayı zor sunan, erken gelen kuşları e, bu şekilde çıkartıyorlar. Karışmadan eksiltiyorlar. Yerine gördüğünüz gibi az önce videoda çektiğimiz taze kanları ekliyorlar. <clears throat> Tertemiz, fevkalade bir ortam. Maşallah yani posta. Posta abi. Yani postanın da en iyisi, en babası yapılmış damda. Abilerimiz yemleyecekler kuşu. Yem saati. Aha burada yıkanma kabı herhalde. Hem toprak hem yıkanma.
Aslında benim damın arka tarafına böyle bir şey yapılabilir ya İlker abi.
Her şeyi yap.
Benim dam da geniş yani biliyorsun.
Hayma, hayma, haymayı çevirsen gene olur.
Vallahi değil mi? Hiç çitliyle uğraşma. Yemini ver, ön tarafa geç. Ben çitliyi çıkarsam mı, havalandırsam mı onu düşünüp duruyorum yani bir yandan. Böyle de arkadaşlar elenmiş buğday.
Tertemiz sert buğdayımızı veriyoruz hayvanlara.
Tertemiz, sert. Çitliye de mi böyle sert buğday abi?
Evet, çitliye, uçana, karışık da var, karışık da var.
Ara ara çitliye tabii karışık veriliyor ha şurada. Kuşun ilacı vesairesi de var.
Cinlerimiz var.
Reis sen de kuşçu musun ya?
Yok abi, olacağız inşallah.
<laughs> Vallahi reis inşallah diyelim. Yani bu güzel bir olay. Biz seviyoruz. Bizim de var. Ben de beklerim bir gün inşallah. Otururuz çay kahvemizi içeriz. Senin abilerinin herhalde e, ha, halaoğullarının, kuzenlerinin yani.
Halamın oğulları.
Anladım. Vallahi çarşının ortası. Ben zaten her gün işe giderken şuradan geçiyorum. Her gün görüyordum burayı. Bak nasip oldu. Ee, geldik çektik. İlker abimizin kuzenleriymiş abilerim. Şu an yoklar. Olsalardı inşallah onlarla beraber de bir sohbet ederdik. Çekerken aynı zamanda. Ee, değerli arkadaşlar bu şekilde bir dam e, size sunuyorum. İzleyin, keyfini çıkartın. Görüşmek üzere. İnşallah günün birinde karışmada çekeriz burada.